Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli gençler, Enfal suresinden 3. sayfa 17. ayetten itibaren devam ediyoruz. Bedir Harbi'nde Cenab-ı Hak zaferle yardım etti. Bununla ilgili meleklerle yardımını geçtiğimiz sayfada okuduk. Yine savaşta müminlerin kaçmaması, geri çekilmemesi gerektiğiyle ilgili emri okuduk. Cenab-ı Hakk'ın yardımının niçin olduğu, kalpleri tatmin için olduğu gibi bununla ilgili şeyleri okuduk. Şimdi bu sayfada da Bedir'le ilgili meşhur ayet-i kerime فَلَمْ تَقْتُلُوهُمْ, siz onları katletmediniz. Bi Bedrin, Bedir'de, bi kuvvetiküm, kendi kuvvetinizle katletmediniz. وَلَكِنَّ اللّٰهَ قَتَلَهُمْ بِنَصْرِهِ اِيَّاكُمْ, fakat Allah size yaptığı yardımla onları katletti, onları mağlup etti, öldürdü. وَمَا رَمَيْتَ يَا Muhammed, ya Muhammedu a'yunel kavmi. Yine geçen dersimizde okumuştuk. Hazreti Peygamber eline bir avuç toz toprak, böyle taş almıştı, fırlatmıştı. O bütün kafirlerin gözlerine dolmuştu. Onların böyle savaşma gücünü engellemişti. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen de kavmin, o düşman kavmin gözlerine atmadın. İzrameyte, attığın zaman bil hasa, o taşları. Lienne keffen minel hasa, çünkü bir avuç taş, bir avuç o toz toprak. La yemle'u uyunel ceyşil kesiri bir ramyeti beşerin. Bir beşerin atışıyla koca bir ordunun gözlerini, koca bir ordudaki insanların gözlerini dolduramaz. Bunda ilahi bir sır vardı. İnsan böyle avuçlarca atması lazım ki 1000 kişinin gözlerine dolsun. Velakinnallâhe ramâ. Fakat Allah attı. Bi isali zâlike ileyhim. Onu onlara, yani o taşları onlara ulaştırarak. İsal evsale yusilu isal vasale ulaştı, evsale ulaştırdı. İsal. Evet. Feale, Allah bunu yaptı. Liyak hiral kafirin. Liyukhiral kafirin veya liyakharal kafirin. Kafirleri kahretmek için yaptı. Ve başka, bunu Celâleyn burayı niye takdir etti? Çünkü veli yübliye diye devam ediyor ya. Veli yübliye mef'ulül leh, yani bir lam-ı talil var ve başında da vav var. Hem onu atfedecek, hasfedilmiş bir ifadeyi takdir ediyor. Evet, hem de yani müminlere bunu, kafirlere de şunu diyerek bir takdir yapmış oluyor. Cenab-ı Hak bu yardımı yaptı, bu katli, bu efendim o mağlubiyeti onlara tattırdı. Kafirleri kahretmek ve müminlere tatlı bir imtihan olsun diye. Ve liyubliyel müminine minhu belaen ataen hasenen huvel ganimetu, ve müminlere de güzel bir imtihan yaşatmak, yani bir ikramda bulunmak için böyle yaptı. İnna Allahe semi'un li akvalihim alimun bi ahvalihim. Allah onların sözlerini işitir, hallerini bilir.
Zalikum el ibla'u hakkun. Bu imtihan, bu ikram haktır. Ve ennallâhe ve Allah muhinu zayıflatıcıdır. Vehn zayıflık. Vehnen ala vehnin hamileliği doğumu anlatırken geçer değil mi? Vehn. İnne evhenel buyuti lebeytul ankebut. Evlerin en zayıfı nedir? Örümceğin evidir. Başka? İnni vehenel azmu minni Hazreti Zekeriya'nın ilticasında kemiklerim öyle zayıfladı ki diyor. Vehene zayıfladı. Evet. İnnallâhe muhinu zayıflatıcıdır. Yani keydil kafirin, kafirlerin tuzaklarını, planlarını ne yapar? Zayıflatır Cenab-ı Hak. Şimdi kafirlere hitaben diyor Cenab-ı Hak. İn testeftihu eyyuhel küffar. Ey kafirler, siz fetih istiyorduysanız, yani in tadlubul fetha, fetihi talep ediyorsanız, istif'al babının sininde talep manası vardır derler. Bu hani nahivde, sarfta öğretilen şeylerden biridir. Evet. Fetih talep ediyorduysanız ey el kadae. Şimdi bu fetih deyince bir şehri fethetmek gibi anlaşılıyor. Bir de ve yekulune meta hâzel fethu in kuntum sâdıkîn. Fetih açmak ya, hükmetmek, yani bir şeyin neticeye bağlanması, bir problemin sona ermesi. Rabbena iftah beynena ve beyne kavmina mesela bizimle kavmimizin arasında hüküm ver. Kada yani. Evet. Ey el kadae. Yani siz kada, yani ya Rabbi aramızda hüküm ver. Yani bu 10 senedir 20 senedir süren bu problemi bitir ya Rabbi demiş. Kim demiş? Ebu Cehil. Haythu kâle Ebu Cehlin minkum. Sizden Ebu Cehil şöyle demişti diyerek siz fetih istemiştiniz. Allahümme eyyuna kâne akta lirrahmani ve etâna bimâ lâ na'rifu fe ahinhu'l gadâte. Yarın bu savaşta ya Rabbi hangimiz akrabalık ilişkilerini kıran birisi ise, akta'sa, yani lirrahimi olacak orası herhalde. Evet. Kâne akta lirrahimi. Kim akrabalık bağlarını koparan biri ise ve etâna bimâ lâ na'rifu ve bize bilmediğimiz şeyleri getiriyorsa, yani getiren kimse hangimizse onu yarın kahret demiş. Ey ehlikhu, ehinhu, ehlikhu demekmiş. Onu kahret diye dua etmiş. Hatta bunu Kabe'nin örtüsüne sarılarak etti filan diye böyle rivayetler vardır. Fakat câekumul feth. İşte hüküm geldi, işte kada geldi, işte Allah o duayı kabul etti. Sen kim haklıysa o kazansın diyorsun. İşte Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşları kazandı. Nasıl geldi bu fetih, bu hüküm, bu kada? Bihelâki men huve kezâlike. Böyle olanın helakiyle, yani akta olanın, efendim zalim olanın, kötü olanın, haksız olanın helakiyle. Ve huve Ebu Cehlin ve men kutile ma'hu dûnen nebi sallallahu aleyhi ve sellem vel müminin. O da Ebu Cehil ve onunla beraber katlolunanlardır. Hazreti Peygamber ve onun mümin arkadaşları değildir.
Ve in tentehu anil kufri vel harbi. Ey müşrikler, ey kafirler, küfürden yani inkardan ve savaştan vazgeçmezseniz, inteha yentehi ve in tentehu bırakmazsanız bunu, bırakırsanız, afven, bırakırsanız fehuve hayrun lekum. Bu sizin için daha hayırlıdır. Hayırlı olan budur. Ve in taudu, ama tekrar savaşmaya kalkarsanız likitalin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ne'ud, biz de döneriz. Li nasrihi aleyküm. Biz de onun yardımına koşarız. Biz de onun yardımına döneriz. Yani Bedir'de olduğu gibi yaparız. Ve len tuğniye, yani len tedfa'a ankum fi'etukum. Fi'eniz yani cemaatukum, kalabalıklığınız size fayda vermez. Şeyen, en ufak bir şekilde fayda vermez. Velev kesurat. O fi'etiniz, o mecmuanız, o ferikiniz çok kalabalık da olsa, çok da olsa size bir fayda vermez. Ve ennallâhe ma'al müminin, ve Allah müminlerle beraberdir. Şimdi bu ikinci cümle istinaf olursa inne olması lazım. Ve innallâhe ma'al müminin, nitekim öyle de okunmuş. Ve ennallâhe ma'al müminin olursa o zaman başında bir lam takdir edilir. Yani ve li ennallâhe ma'al müminin. Yani siz çok da olsanız size fiyeniz, kalabalıklığınız fayda vermez ve Allah müminlerle beraber, çünkü Allah müminlerle beraberdir gibi. Evet. Bir kesrin innin, innenin yani esresiyle istinafen yeni bir cümle olarak okunmuştur. Ve fethiha ve enne diye okunmuştur. Ala takdiril lami, başına lam yani li enne takdir edilerek. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ati'ullâhe ve rasulehu, Allah'a ve Resulüne itaat edin. Ve la tevellev anhu, yani la tu'ridu anhu, ondan yüz çevirmeyin. Bir muhalefeti emrihi, onun emrine muhalefet ederek. Surenin başında hatırlayın, işte biz buraya savaşmaya mı geldik vesaire diyenler olmuştu. Burada da bu mevzular geçiyor. Evet. Ve entum tesma'un, ve siz işittiğiniz halde el Kur'ane vel mev'izate, Kur'an'ı, öğütleri işittiğiniz halde bunu yapmayın. Ve la tekunu, olmayın, kellezine kalu semi'na, işittik diyenlerden olmayın. Ve hum la yesma'un, işitmedikleri halde. Yani dinlemedikleri halde. Yani la yesma'une sema'a tedebburin ve itti'azin. Öğüt alıcı bir şekilde tedebbür ve ittiaz, aşağı yukarı öğüt almak, nasihat almak, öğüt alıcı bir dinleyişle dinlemedikleri halde dinledik diyenler gibi olmayın. Ve hum, onlar kimdir? El münafikun ev el müşrikun. Onlar müşriklerdir veya münafıklardır. İnne şerrad devabbi. Dabbe, debbe yürümek, böyle kımıldamak demek. O yüzden dabbetün canlı gibi. Hem insanı hem hayvanı içine alacak şekilde dabbe deniyor. Dabbetül ard böyle küçük kurtçuğa da deniyor mesela. Yerde böyle yavaş yavaş yürüyor. Hazreti Süleyman'ın asasını yiyen şeye te'külü min se'ete, değil mi? Orada da dabbetül ard geçiyor. Dabbe ve ma min dabbetin, yani bütün canlılar kastedilir. Dabbe. Evet.
İnne şerred devâbbi, canlıların en kötüsü, indallah, Allah katında, es-sum el-bukum. Sum, asam kelimesinin cemisi, bukum, ebkem kelimesinin cemisi. Sağır ve dilsizlerdir. Ama nasıl sağır? An sema'il hakkı, hakkı işitmekten sağır. Bukum da an nutkil hakkı, yani anin nutki bihi, hakkı söylemekten dilsiz olan. Yani Allah katında canlıların en şerlisi hakkı işitmeyen ve hakkı söylemeyenlerdir ve ellezine la yaqilun ve akletmeyenlerdir. Ellezine la yaqilunehu ve hakkı akletmeyenlerdir. Hakkı yani düşünerek, tedebbür ederek hakka ulaşamayanlardır. Velev alimallahu fihim hayran. Eğer Allah onlarda bir hayır olduğunu bilseydi, yani hayır burada salahan bisema'il hakkı, hakkı işitmeye elverişlilik, salah burada eş, yani bir elverişlilik görseydi, bilseydi bunu, le esma'hum, onları işittirirdi. Yani sema'a tefehhumin, yani anlayışlı kılardı onları. Velev esma'hum faradan veya fardan, faraza yani varsayalım ki, yani tutalım ki onları işittirseydi, evet, vakat alime en la hayra fihim, onlarda hayır olmadığını biliyor Allah ama biz yani onları işittirseydi letevellev anhu, yine o haktan yüz çevirirlerdi. Niçin? İnaden ve cuhuden, inatçılıkları ve küfür, kafirlikleri yüzünden. Ve hum mu'ridun an kabulihi, yine ondan yüz çevirirlerdi, yine ondan uzak dururlardı. Yani onların küfürde ısrarları ahlaki bozukluklarındandır. Sadece nasipsizliklerinden değildir. Ama aynı zamanda da nasipsizdirler. Yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan denir. Yani nasipsizlikleri mi ahlaksızlıklarından, ahlaksızlıkları mı nasipsizliklerinden, o böyle birbirini kovalayan iki noktadır. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, istecibu lillahi ve lirrasuli, Allah'a ve Resulüne icabet edin. Bit taati, taatle, severek, isteyerek itaat edin. İzâ da'akum lima yuhyikum, İzâ da'akum, Resul sizi çağırdığı zaman neye? Lima yuhyikum, size hayat verecek şeye. Ne gibi? Min emri dini, din işlerinde. لِأَنَّهُ سَبَبُ الْحَيَاةِ الْاَبَدِيَّةِ, çünkü o Allah ve Resulünün sizi çağırdığı şeyler ebedi hayatın vesilesidir. Yani cennette ikram, ebediyen cennette kalmanın bir vesilesidir. وَاَعْلَمُوا, yani lima yuhyikum, size hayat verecek ne demek? Onu açıklamış oldu. وَاَعْلَمُوا, ve biliniz ki ennallâhe, muhakkak ki Allah yehûlu beynel mer'i ve kalbihi, kişiyle kalbinin arasına girer. فَلَا يَسْتَطِيعُ اَنْ يُؤْمِنَ اَوْ يَكْفُرَ اِلَّا بِإِرَادَتِهِ. Ne demekmiş? Allah kişiyle kalbinin arasına girer. Yani kişi ben istersem yaparım, istemezsem yapmam diye böyle iddialı konuşmasın. Allah kişiyle iradesinin, kalbinin, o karar alma mekanizmasının arasına girer. Bir bakar, Allah Allah. Ya ben yani şaşkına uğrar hiçbir şeyi, yani aradaki o bağlantıyı kesiverir.
Evet. Yani bir kimse Allah'ın izni, iradesi olmadan mümin de olamaz, kafir de olamaz. O halde Allah'tan başkasına sığınamaz insan. Ancak ne yapacak? Allah'a sığınacak, sürekli Allah'a sığınacak. Ve ennehu ileyhi tuhşerun ve biliniz ki ve alemu'ya bağlanıyor ve ona döndürüleceğinizi bilin. Döndürülüp de ne olacak? Ona toplanıp da ona feyucazikum bi amalikum ve amelleriniz de size karşılıkta bulunacağını, yani iyi amellerinize gelirseniz mükafat vereceğini, kötü amellerle gelirseniz ceza vereceğini bilin. Vettegû ve sakının ey müminler fitneten in asabetküm, öyle bir fitneden ki in asabetküm size isabet ederse la tusibennellezine zalemu minkum hassaten, sizden hususi olarak zalimlere dokunmaz. Yani bel ta'ummuhum ve gayrahum, hem siz yani hepinize birden umumi gelir. Yani sadece zalimlere dokunmaz, hem zalimlere hem de zalimlerin dışındakilere umumi olarak gelir. Peki bundan sakınmak nasıl olur? وَاتِّكَاؤُهَا, böyle bir fitneden sakınmak, bi inkari mucibiha minel münkeri, o fitneyi meydana getiren, sebebiyet veren münkeri inkar etmekle olur. Yani onu mesela bir toplumda bir günah işleniyor ve o günahtan dolayı bir azap inecek. Sen o günaha karşı protestonu yaparsan, emri bil maruf nehy anil münkerini yerine getirirsen, o zaman o azaptan sen ancak öyle sakınmış olursun. Başka türlü sakınamazsın. Şimdi geldiği zaman zalimlere de zalim olmayanlara da gelen meselesi neyi hatırlatıyor bize? Hangi kıssayı? Sebt kıssasını değil mi? Ashab-ı Sebt. Üçe bölünmüştü insanlar. Bir grup ne yapmışlardı? Günah işlemişlerdi. Yani cumartesi yasağını çiğneyerek balık avlamışlardı. İki, bir grup demişti ki tebliğ edelim biz bunlara, yapmayın etmeyin diyelim demişlerdi. Bir grupta bunlara nefes tüketmeye gerek yok. Bunlar azgın insanlar, bunlar düzelmezler, hiç uğraşmaya değmez demişlerdi. Azap geldiği zaman o ittika edenler, yani münkeri dile getirenler, nehyanil münkerde bulunanlar kurtuldu ama hiç ilişmeyen, karışmayanlar aynı o suçu işleyenler gibi ceza görmüş oldular. وَاعْلَمُوا ve yine biliniz ki ey insanlar, ey müminler, اَنَّ اللّٰهَ شَد۪يدُ الْعِقَابِ لِمَنْ خَالَفَهُ. Allah kendisine muhalefet edene karşı şiddetli bir azap vericidir. Şimdi dersimize Mahmud Kısa'nın mealinden bunda nasıl neler varmış diye ona bir bakalım. Yani bir meal okumak için bunu seçtik, bunu okuyalım. Onları aslında siz kendi kudretinizle öldürmediniz. Fakat size kuvvet, metanet ve cesaret vererek ve kafirlerin yüreğine korku salarak, önceki ayetlerden yararlanarak doldurmuş araları değil mi? Asıl Allah öldürdü onları ve ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, savaş başlamadan önce düşmanın gözlerine isabet eden o bir avuç kumu attığın zaman da aslında sen atmadın. Fakat bu atışın tesirlerini yaratarak gerçekte Allah attı onu.
Ve bunu kendi katından bahşettiği, sonu hayırla biten güzel bir imtihanla müminleri imtihan etmek ve böylece onları sabır, disiplin ve mücadele hususunda eğitmek için yaptı. Şüphesiz Allah her şeyi hakkıyla işitendir, bilendir. İşte inananların mükafatı da budur. Elbette Allah kafirlerin bütün hilelerini darmadağın edecektir. O halde iman eden bir ordunun artık yenilmesine imkan var mı? Gelelim inkarcılara. Evet, bağlantı cümleleri kurmuş. Gelelim inkarcılara. Ey kafirler, madem savaş öncesi Kabe'nin örtüsüne sarılarak ey Tanrımız hangimiz doğru yolda ise savaşı o kazansın diye yalvararak aranızda kesin bir hüküm verilmesini istiyordunuz. İntesteftihu. İşte müminlere bahşedilen bu zafer sayesinde haksız olduğunuzu tescil eden hüküm size ulaştı. Fakat câkumul feth. Artık aklınızı başınıza devşirip zulüm ve haksızlıktan vazgeçerseniz sizin için iyi olur. Ve in tentehu fehuve hayrul lekum. Fakat yeniden saldırganlığa dönerseniz biz de sizi cezalandırmaya döner ve bir kez daha belanızı veririz. Ve in te'udu ne'ud. Üstelik o güvendiğiniz gösterişli ordularınız ne kadar güçlü ve kalabalık olursa olsun velev kesurat sizi kurtaramayacaktır. Velen tuniye ankum fiyetukum şey'en velev kesurat. Ve ennallâhe ma'al müminin. Çünkü Allah, çünkü bak li enne takdir etti. Çünkü Allah daima inananlarla beraberdir. İnananların da ilahi yardıma layık olmaları için dikkat etmeleri gereken hususlar vardır. Bakın güzel bağlıyor değil mi meal? Ey iman edenler! Yani şu bağlantıları ne yapıyor? Kur'an-ı Kerim veciz bir eser. Onları söylemiyor ama tefsir, meal bu şeyleri vermiş. Ey iman edenler! Allah'a ve onun elçisine itaat edin. Şimdi aklınıza şu geldi mi sizin? Benim geldi. Bedir'den sonra Uhud oldu. Yani ve in te'udu ne'ud. Siz dönerseniz biz de döneriz dedi Allah. Uhud'da tekrar saldırdılar ama Uhud'da Allah Bedir gibi büyük bir zafer yaşatmadı Müslümanlara. Evet yine o Uhud'da da 70 tane kafir öldü. Efendim Hamra-ül Esed'de yeniden kovalandılar. Ellerine bir şey geçmedi filan ama Müslümanlar da büyük kayıplar verdi. Hazreti Hamza, Hazreti Musab, efendim böyle kıymetli sahabiler şehit oldular. Yani o in te'udu ne'udun gerçekleşmesi için hemen arkasından ne geliyor? Ey iman edenler, Allah'a ve onun elçisine itaat edin. Yani muhalefet etmeyin. Kur'an'ın ve sünnetin ışık saçan mesajını yüreğinizin ta derinliklerinde hissederek işittiğiniz halde ondan yüz çevirmeyin. Ve Kur'an'ın buyruklarına kulak asmadıkları halde, bakın ve hum la yesma'unu, kulak asmadıkları, yani sema'a tefehhum, sema'a tedebbür'ü açıklıyor. Biz Rabbimizin emirlerini her zaman dinleriz diyen Yahudiler ve ikiyüzlüler gibi olmayın. Burada Yahudileri de eklemiş. Bizim tefsirde yoktu. Çünkü Allah'a göre yaratıkların en kötüsü, aklını kullanmayan ve bu yüzden de hakikat karşısında sağır ve dilsiz kesilen kimselerdir. Kesilen, yani duymazdan gelmek, kesilmede öyle bir şey var. Yoksa elinde olmadan işitemeyene insan acır. Yani ona kahretmez. Eğer Allah onlarda iyilik ve güzelliğe yöneliş hususunda en ufak bir eğilim, bir hayır görseydi, Onlara hakikati elbette işittirirdi. Fakat onlarda hayır yok. Eğer Allah onlara hakikati zorla işittirseydi bile yine de çok geçmeden, çok geçmeden takdir etmiş, ondan yüz çevirip dönerlerdi. O halde gerçek itaatin nasıl olması gerektiğini onlara gösterin. Ey iman edenler! Allah ve elçisi ferdi, içtimai, kültürel, iktisadi, siyasi, ahlaki yönlerden yeniden dirilişinizi sağlayacak bir hususta size çağrı yaptığında bu çağrıya mutlaka uyun. Şunu iyi bilin ki Allah kişi ile kalbi arasına girer ve onu itaatkarlığı sayesinde günaha düşmekten koruyup iyiliklere yönlendirir. Burası enteresan. Evet. İnnal yahulu beynel mer'i ve kalbi. Evet, bu müsbeti. Yani Allah kişiyle kalbinin arasına girip mesela onu hayra yönlendirebilir. Ama böyle iddialı bir şekilde ben nasıl olsa yaparım ederim dediği zaman da yaptırmayabilir. Yani o ikisi de var. İddiası, evet. Unutmayın ki hepiniz eninde sonunda ölümü tadacak ve yaptıklarınızın hesabını vermek üzere onun huzurunda toplanacaksınız. Bu çağrıyı kulak ardı ederek ancak Allah yolunda mücadeleyi terk ettiğiniz takdirde yalnızca içinizdeki zalimleri vurmakla kalmayacak, aksine bütün toplumu kasıp kavuracak savaş, fakirlik, anarşi, ahlaksızlık, yozlaşma, ruhi ve içtimai çalkantılar gibi bir felaketin sizi perişan etmesinden korkun. Evet, günümüzdeki koronada, şu anda Amerika'da yaşanan efendim toplumsal sarsıntılar da bunlara örnektir. Zamanında tedbirleri almazsan bunlar olur. Allah'ın azabının çok şiddetli olduğunu da bilin. Allah daha önce Mekke'de yaşadıklarınızı unutmayın diye bir dahaki sayfaya bağlantıyı kuruyor. Evet, güzel bir meal. Buradan da okuyalım inşallah derslerin sonunda. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.